Bu videomuzda indeksleri kullanarak son öğeye ulaşmayı göreceğiz. Yani bir dizi içerisinde bulunan son öğeye ulaşmayı göreceğiz. Bundan önceki videoda indeksi ve neyi görmüştük? İlk öğeyi almayı görmüştük. İlk öğenin indeksi her zaman sıfırdı. Neden? Burada anlattığım sebeplerden dolayı ilk öğenin indeksi sıfırdı. Bizim son öğeyi bulabilmemiz için son öğenin indeksini bulmamız gerekiyor. Yani son öğenin indeksini tespit edip burada ekrana yazdırabiliriz seçtirip. Senaryomuz şu şekilde. Hiçbir öğeyi bilmiyoruz ve kaç tane öğe olduğunu bilmiyoruz buradaki listede. Bunun son öğesini nasıl alabiliriz? Bunu konuşacağız. Aslında çok zor değil. Nasıl mantığı şöyle. Bizim o son öğeyi bulabilmemiz için öncelikle bunun uzunluğunu bulmamız lazım. Ama ben dedim ya hani kaç tane içerisinde öğe olduğunu bilmiyoruz. Bunu biz JavaScript programlama dilini kullanarak bulabiliriz. Yani cities nokta length dediğimde bu dizinin, bu array'in uzunluğunu bulabiliriz. Kaç tane elemanımız var? Sayalım. bir, iki, üç, dört tane elemanımız var. Doğru muyum? dört tane var. Kural şu. Siz eleman sayınızdan her zaman biri çıkaracaksınız ve bir çıkardığınızda bulduğunuz sonuç sizin son öğenizin indeksi olacak. Doğru mu? Bakın doğru. Son öğenin indeksi üç. Bunu bir kural gibi düşünün ama çok da hani ezberlemeyin bunu. Çünkü mantığı zaten basit. Kaç tane elemanım var? dört tane. Ben bunların indeksini birden başlatsaydım ne olacaktı? bir, iki, üç, dört olacaktı. Ama ben sıfırdan başlattığım için ne oldu? sıfır, bir, iki, üç oldu. Yani eleman sayısından, toplam eleman sayısından, öğe sayısından bir çıkarttığınızda her zaman son öğenin indeksini bulursunuz. O yüzden cities nokta length diyorum, eksi bir diyorum ve bu sayede son öğenin indeksini almış oluyorum. Çalıştıralım. beşi ekrana yazdırması lazım şu an. Neden üç yazdırdı? Çünkü şöyle bir hata yaptık. İndeksi yazdırdık ekrana. İndeksin değerini yazdırmamız lazım. O yüzden bu şekilde array'imizin arasına şu indeksi alıyoruz.
Köşeli parantezlerle bu şekilde ekrana yazdırıyoruz. beşi yazdırdı gördüğümüz üzere. Şurada beş yerine şehir olsun. Neden? Çünkü şehirler demişiz. Onu denemek için yapmıştık. Ne diyelim buraya da? Mesela Muğla diyelim. Kafadan şu an salladım. Çalıştıralım. Son öğeyi yani Muğla'yı alması gerekiyor. Yanına bir tane daha ekleyelim mesela. Nereye ekleyelim? İzmir'e ekleyelim. Bu şekilde herhangi bir şeyi buradan değiştirmeden sürekli son öğeyi seçtirebilirsiniz. Yani dinamik olarak son öğeyi bu şekilde seçtirmiş oluyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.